Teşkilat dizisi pazar akşamları T R T bir ekranında milyonlarca hayranına aksiyon dolu anlar yaşatıyor. Dizinin her bölümü geniş bir izleyici kitlesi tarafından büyük merak ve keyifle takip ediliyor. Bu hafta ise dizide İçişleri Bakanlığı'na bağlı Jandarma Özel Harekat'ın gövde gösterisine tanıklık edeceksiniz. Türkiye'nin en önemli kahramanlarından olan Jandarma Özel Harekat, onuncu yeni bölümde sahne alacak. T R T'nin pazar akşamlarına damga vuran ve reyting rekorları kıran dizisi Teşkilat'ın dokuz Mayıs'ta ekrana gelecek olan yeni bölümünde Jandarma Özel Harekat fırtınası esecek. Dizinin onuncu bölümünde Suriye'de bulunan Türk konvoyuna yapılan saldırının intikamını almak için harekete geçen kahramanlarımız, Jandarma Özel Harekat Birliği ile birlikte bir operasyona imza atacak. onuncu bölümde İçişleri Bakanlığı'nın desteğiyle, Jandarma Özel Harekat personelinin yer aldığı sahnelerin çekiminde Türkiye'nin gerçek kahramanları da yer alıyor. Nefes kesecek olan aksiyon sahnelerinde Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı Jandarma Özel Asayiş Komutanlığı'na bağlı Özel Operasyon Taburu yer aldı. Dizinin yeni bölümünden beklentiler yüksek. Teşkilat dizisi de her geçen bölüm güçlenerek yoluna devam ediyor.